Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalına hoş geldiniz. Müge Anlı'da stüdyo karıştı. Müge Anlı duyduklarına inanmakta güçlük çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Büyükşen olayı hakkında yayına telefonla bağlanan bir kişi, Betül ve Büşra'yı gördüm. Betül dedi ki, sakın bunu kimseye söyleme. Bu büyük bir sırrımız, dedi. Büşra da ona, ne zamana kadar saklayabiliriz, dedi. Beni fark etmediler. Ama konuşmalarını duydum, dedi. Bu konuşma üzerine Büşra bağırıp çağırmaya ve, neymiş benim sırrım ya? Biri bana söylesin. Ben öyle bir konuşma yapmadım, dedi. Sonrasında konu Betül'ün babası Muammer'in, olaydan sonra sürekli Büyükşenlerin evinde durması ve sürekli konuşmalara dahil olmasına geldi. Betül bağırıp çağırarak, babam tabii ki de kalacak. Benim için kaldı. İftira atıyorsunuz, dedi. Asıl en ilgi çekici olan ise, Betül'ün annesinin stüdyodaki herkese bağırıp beddua ederken, Büşra'ya, yakıştıramadım kızım sana bunu, ben sana bir şey demiyorum ki, demesiydi. Arkadaşlar size de tuhaf gelmiyor mu bu olay? Sürekli bir sırdan bahseden kişiler çıkıyor ve Betül ile Büşra bunu yalanlıyorlar. Betül'ün ailesi de herkese bağırırken, Büşra'ya, sen de bizim kızımız gibisin, diyorlar. Bu konu Müge Anlı'ya da tuhaf geldi ve, valla neden Büşra'ya bir şey demiyorsun, benim üç çocuklu kızıma başkasıyla ilişkisi var diyen olsa, ben ona da laf ederim, diyerek, bu iyi tavırların ona şüpheli geldiğinin altını çizdi. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.